Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de fırsat bulmuşken yine satışta olan tüm çiçeklerimi bu sefer çekeceğim. Şöyle iki tane orkidem var satışta arkadaşlar. Bu Liodoro. Muhteşem bir güzellik arkadaşlar. Şöyle yakından çekeyim. Çok yoğun kokulu. Çiçekleri de çok büyük, çok kocaman. Renk zaten muhteşem arkadaşlar. Şuralardan falan böyle yeniden dallar falan geliyor. Yine uçlar aktif. Ayrıca şurada da böyle bir keikisi var. Bir saniye, kabından çıkaramadım. Şöyle. Şurada da bir keiki var. Böyle altlardan da kökler gelmeye başladı. O yüzden kökler geldikten sonra ayırmak gerekiyor arkadaşlar. Şöyle elimden düşürmeden bakar mısınız? Kökler muhteşem. Çok yoğun kökleri var böyle şu şekilde. Yani her tarafından böyle muhteşem kökleri var arkadaşlar. Diğer tarafındaki kökleri de göstereyim. Zaten iki dallı ama şöyle her yerinden tekrar yan dallar geliyor. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle elimden de düşürmemek için büyük çaba sarf ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar, kökleri de muhteşem. Yeni açmaya başladı bu. Bu güzelliğimiz yoğun kokulu. Bu 450 liradan satışta arkadaşlar. Böyle keikisiyle size gelecek. Bence kaçırmayın. İnanın çok yüksek fiyatlarda satılıyor. Araştırabilirsiniz bu orkideyi. Böyle. Arkadaşlar artık ilgilenemediğim için aslında satışa koydum. Bunlar pencere önündeydi. Yine burada bir orkidem var. Difüzyon bu. Bu o kadar yoğun kokulu ki anlatamam. Salona girince bayağı bir yoğun bir kokusu var ama artık çiçekler biraz biraz geçmek üzere. Daha böyle bir canlı pembe aslında rengi ama çiçekler geçiyor artık yavaş yavaş ama hala inanın çok yoğun kokusu var. Şurada güneşten kaynaklı, yoksa yapraklar falan çok sert bakın. Gayet güzel yapraklarımız da çilli. Böyle yine Asyalı yoğun kokulu bir orkide. Sadece güneş yanığı olmuş arkadaşlar. Ben evde de olamadığım için maalesef bu şekilde pencere önünde de olunca geçen haftaki sıcaklardan dolayı tam gözükmüyor. Bunun da kökler yine çok güzel. Böyle yeni sulamıştım. Böyle kağıdın altında yine kalan kökler var. Bu şekilde arkadaşlar.
Bu da sırf çiçekleri geçmek üzere olduğu için arkadaşlar 300 liradan satışta. Böyle iki tane orkide satışa koydum. Aslında bunlar kıyamadıklarımdan. İnanın bunun da kokusu o kadar yoğun ki anlatamam. Bu da yeni açtığı için yeni yeni kokusunu vermeye başlıyor. Bu da aynı difüzyon gibi. Bu da çok yoğun bir kokulu orkide. Böyle. Çok da sağlıklı maşallah arkadaşlar. Arkadaşlar burada da balkona geldim şu anda. Sardunyalarımı göstermek istiyorum. Bu Rosalinda. Muhteşem bir güzellik. Çok sevdiğim türler arasında. Bu da ismini unuttum. Apple Blossom muydu? Öyle bir şey. Bakar mısınız? Çok seviyorum bunu da. Böyle lale sardunya muhteşem bir şekilde açtı. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Maşallah çok seviyorum lale sardunyayı da. Şurada böyle kırmızı begonyam var. Katlı gül şeklinde olan. Şöyle lale sardunyadan gösteremiyorum tabii. Şu şekilde göstereyim. Çok güzel ama bu da maşallah. Böyle kılançoların bir kısmı geçiyor. Bir kısmı şu şekilde beyaz olan. Tekrar bakar mısınız? Tüm tomurcuklandı. Burada böyle bir çiçeğim var. İsmini bilmiyorum bunun. Bu şekilde sardunyalarım artık böyle açmaya başlıyor çok şükür arkadaşlar. Ha şurada da böyle gül sardunyam var. Bu da Borholm, yaprakları çizgili olan tür. Bu şekilde şuradaki millileri de göstereyim arkadaşlar. Bu ikisini ayırdım. Şurada bir yağlı kırmızı var. Yağlı kırmızı da çok muhteşem bir güzellik arkadaşlar. Yani hem çok koyu bir kırmızı, şu anda açık çıkıyor ama böyle içten de bakar mısınız tekrar çiçeklenecek. Bir de hani diğerleri gibi değil, daha böyle bir parlak. Hani yağlı kırmızı denmesinin amacı zaten o arkadaşlar. Daha bir parlak duruyor çiçekleri. Bu şekilde bu ikisini Ayşenur arkadaşıma ayırmıştım. Ayşenurcuğum eğer izlersen, dönüş yaparsan sevinirim. Sana ulaşamıyorum. Yoksa satışa koyacağım bunları. Bu şekilde muhteşem arkadaşlar. Bu da o kadar güzel oldu ki. Şöyle burası güneş görmeyen tarafı. Bakar mısınız farka? Bazı arkadaşlara anlatmaya çalışıyorum. Yani güneşin etkisi arkadaşlar aynı milli. Bakın burası hiç güneş görmüyor. Böyle ve böyle.
Yani milliler böyle arkadaşlar. Güneşin tamamıyla etkisi çok fazla renklenmelerinde. Yine bu da ondan. Yeni açmaya başladı. Bugün açtı. Yine bunu da satışa koydum arkadaşlar. Kocaman anaç. Bunun aynısı. Bu şekilde daha yeni açtığı için renk böyle. Bunun da oturacak. Zaten bakar mısınız tomurcuklar şöyle maşallah. Gayet güzel bir şekilde geliyor arkadaşlar. Bu da 250 liradan satışta arkadaşlar. Diğer bu ikisi eğer Ayşenur dönüş yapmazsa bunları da satışa koyacağım. Bunun da fiyatı 250. Bu 200'den yağlı kırmızı satışta olacak arkadaşlar. Tekrar millilerimden açanlar var. Onlar öbür balkonda. Onları da birazdan tekrar çekeceğim arkadaşlar. Şöyle kohleralarım geldi. Bunları da çekmek istiyorum. Gayet güzel. Bakar mısınız? Maşallah. Bunlar da <clears throat> satıştalar arkadaşlar. 120 liradan da kohleralar satışta. Şöyle. Biraz küçükleri var. Onlar 100 liradan satışa koyacağım. Şu tomurcuklanmış bile arkadaşlar. Şöyle. Hepsi de gerçekten çok güzel, sağlıklı. Bakar mısınız? Kalın gövdeli. Ayrıca şuraya uzanayım bir tane. Bugün açan bir kohleram oldu arkadaşlar. O kadar <laughs> sevindim ki anlatamam. Şu güzelliğe bakar mısınız? Üstü de tüm böyle tomurcuk dolu. Bayıldım çiçeğine. Çok tatlı. Şu şekilde. Böyle pembe, altları beyaz falan. Üstü de tüm tomurcuk dolu arkadaşlar. Bunun yaprakları da çok güzel. Yaprakları da çok hoşuma gitmişti. Şu şekilde. Böyle. Bakalım, bunu kendime ayırdım. Tümden açınca da yine çekerim size arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle yakından çekeyim. Bu şekilde. Episkiyalardan arkadaşlar şu şekilde. Şöyle büyük anaç yavrulu olanlar 120 liradan satışta. Dün 130 demişim arkadaşlar. Dün değil, bir gün önce mi çektim video? Ama 120 liradan satışa koyuyorum. Yine şurada büyük kocaman var. 120 liradan satışta arkadaşlar. Bakar mısınız? Anaç kocaman.
Bunlar 100 liradan satışta arkadaşlar. Biraz daha küçük olanlar şu şekilde böyle şu şekilde. Bunun da her tarafından bakın bebekler geliyor. Bunlar da 100 liradan satıştalar. Yine şurada 100 liradan. Buradakiler de yine büyük boy anaçlar arkadaşlar. 120 liradan satıştalar. Hatta birçoğu bakın muhteşem çiçeklendiler. Böyle çiçeklenmişler daha doğrusu. Bu şekilde bunlar da 120 liradan satıştalar arkadaşlar. Böyle üstü daha tüm tomurcuk dolu. Yaprakları da muhteşem. Şunların büyüklüklerine bakar mısınız arkadaşlar? Yani gerçekten hani anaç olarak çok pahalıya satılan fide boyutunda bunlar. Fide demeyelim artık. Anaç boyuttalar. Yaprakları bile kocaman. Tekrar içerisine koyamayacağım. Bayağı zor yerleştirdim arkadaşlar. Yine şunu göstereyim. Bakın muhteşem. 120 liradan satışta. İnanın çok daha pahalıya satılıyor bunlar. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Episkiyalarda sınırlı sayıda, kaçırmayın arkadaşlar. Gerçekten muhteşemler. Hepsine ayrı ayrı bayıldım. Hem çok sağlıklı. Yani içime çok gerçekten sindi. Bunun da şöyle göstereyim. Bakar mısınız güzelliğe? Yaprak muhteşem. Şöyle mor. Yine şu var. Şu var. Çıkarınca da direkt devriliyorlar arkadaşlar. Şurada var şöyle bir türüm. Şu. Şöyle göstereyim. Bakın güzelliklere. Kaçırmayın arkadaşlar. Bu kadar büyük boyda 120 liradan bulamazsınız. Gerçekten bulamazsınız. İki tanesi çiçekli. Diğerleri de evet, şunu da şöyle göstereyim. Bakın tomurcuklar da geliyor. Şu zaten çiçeği geçmiş. Yani çoğu aslında çiçeklenme boyutunda zaten. 3 tanesi çiçekli diyelim. Bir tanesi tomurcukta. Diğerlerinden de inanın çok inceleyemedim. İnanın onlarda da vardır muhtemelen tomurcuk falan. Bu şekilde episkiyalarımda.
Arkadaşlar diğer millilerden de şöyle bu biyeli olan krem. Şöyle göstereyim. Kenarları pembeli. Bunun biyeli işte oluyor. O yüzden biyeli deniyor. Bunlar 150 liradan satışta arkadaşlar. Şöyle yine muhteşem bir tür 180 liradan satışta. Tekrar açtı bu. Şöyle göstereyim çiçeklerini. Yine bu böyle pembe aslında arkadaşlar. Bu da 150 liradan satışta. Henüz tam renk oturmadı. Yeni açıyor çünkü. Şöyle tomurcuklarını göstereyim. Çok kocaman bunun da çiçekler. Yine şurada böyle krem renginde var. Yine bu da muhteşem bir güzellik arkadaşlar. 150 liradan satışta. Kaçırmayın arkadaşlar. Şu anda açanlardan satışa koyduklarım bunlar. Yine birkaç tane daha tomurcuklu olan var. Bakalım onlar ne renk açacak. Bu şekilde. Burada da yine menekşelerimi çekeyim dedim arkadaşlar. Şöyle kendime ayırdığım bir güzellik var. Bunu satışa koymadım arkadaşlar. Bakar mısınız? Muhteşem. Şu şekilde. Menekşeler çok güzel büyüdü arkadaşlar. Hani geldiğinde de zaten büyüklerdi ama kısa bir sürede de çok daha güzel kocaman anaç boya geldiler. Şöyle göstereyim. Böyle kocaman bir çiçekleri var bunun. Şöyle neredeyse avuç içi kadar. Yani hangisini alıp göstereceğimi inanın. O kadar bir de şey ki henüz paketinden de açamadım. Bakın böyle. Hepsi birbirinden güzel maşallah ve çok büyükler arkadaşlar. Bakın şöyle henüz tabii paketi de açılmadığı için çok bunlar böyle yukarıya doğru sıkı bir şekilde sarılıyor arkadaşlar. Gönderirken kolaylık olsun diye. Yani inanın kocamanlar yoksa. Yine şurada şu şekilde bakın yapraklar çok güzel. Tomurcuklu. Çok yakında da bu da açacak. Böyle kocaman. İnanın aldığım zaman da tekrar böyle yerleştirmesi de o kadar zor oluyor. Yer darlığından hepsini bu şekilde buraya çok sıkışık bir şekilde koydum. Yine bu da satışta. Menekşelerde 120 liradan satıştalar arkadaşlar. Bu şekilde anaç boy. Çoğu da dediğim gibi tomurcuklu ve Picasso türler şu şekilde.
İnanın hepsi de birbirinden güzel. Çok sağlıklı maşallah. Yine şunu göstereyim. Çok güzel. İsteyen arkadaşlar olursa Yasemin'in Çiçekleri 38'den DM'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Yine şu da böyle tomurcuklu. Şu yeni yeni açmaya başladı. Bordo bir güzellik arkadaşlar. Yaprakları da böyle bunun. Bunu ayırmıştım zaten. Yine şurada şöyle bir menekşem var. Bakar mısınız? Muhteşem bir mor ve üstü tüm çiçekli. Burada da böyle 3 tane siningia var arkadaşlar. Bakın onlar da yakında açacak. Açınca da çekerim inşallah. Bakar mısınız? Bir sürü tomurcuk maşallah. Yine şurada bir de bu. Bunu bağlayamadım hala. Böyle zavallım iki büklüm. Bir bağlayabilseydim <laughs> inanın. Ona bile şeyim olmuyor, fırsatım olmuyor. Bu da tomurcuklu. Siningiyalar da kocaman oldular. Böyle anaç boya geldiler. Yakında da açacaklar. İnşallah açtıklarında çekeceğim. Böyle arkadaşlar menekşelerde satışta olanlar şöyle bir tekrar çekmek istedim. Kaçırmayın. Bunlar artık son adetler, tekrar milli ve episkiya falan getirtmeyeceğim arkadaşlar. Yoğunluktan dolayı çünkü son bir kez daha getirtmek istedim. Tekrar da fırsatım olmaz zaten muhtemelen. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle dediğim gibi Picasso özelliği ışığın yoğun olduğu zamanlarda daha fazla böyle ortaya çıkıyor. Arkadaşlar kanalıma da abone olarak izler, yorum yaparsanız çok sevinirim. Destek olan tüm arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Tekrardan herkese saygı ve selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.